Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Havalar ısınacak diye beklerken yeniden soğudu. Ee, gölün üstü tekrardan buz tutmuş. Bahçeye hafta sonları geliyorum. Ee, ben yokken buraya gelemiyorlar. Hem korkuyorlar hem de getiren olmuyor. Bugün de biraz temizlensin diye tekrardan getirdim. Şöyle biraz da ekmek atayım. Yakınlaşsınlar. Hem de daha net görün hayvanları. E, beyazların e, kiri pasağı daha çok belli oluyor. Siyahlar daha temiz. E, şu da yeni aldığım Linda erkek. Pek suyu sevmiyor. Kenarda bekliyor. Kazlardan da siyahın dört tane yumurtası olmuş geçen haftadan beri. Beyaz çiftleşiyor. Beyazı çiftleşirken denk gördüm. Ee, siyah erken kendi eşi çiftleşiyor. Onu da gördük. Filikle alacayı daha görmedim. E, siyah da yeni erkekle de çiftleşiyor. Eski siyahla da çiftleşiyor. Eski siyah derken o da büyük erkekle. Ama böyle çok yanaşmıyor gazlara. Bilmiyorum, biraz daha dursun. En azından belki ona da çiftleşmek isteyen olabilir. Gelip şuraya girip temizlense çok güzel olacak. Biraz yabani, ürkek. Sudan da korkuyor, girmedi suya. Diğerler dişlerden de hala yumurtlayan olmamış. Akşam gene bakarım yumurtası olan var mı diye. Zaten yumurtlayacak olan hayvan daha iyi kötü kendini belli ediyor. Kazlar çiftleştikten sonra ne zaman yumurtlar diye soranlar var. on beş güne yum-, çiftleşip yumurtlayan da var arkadaşlar. iki ay süren de var. Hani gazın bakımına, cinsine, yaşına hepsine göre değişiklik gösteriyor. E, kuluçkaya yatma belirtilerini de gene söyleyeyim size. Kazların tüyleri dökülmeden, yuva yapmadan hayvanları yatırmayın. Yumurta sayısı da değişir. Kimisi dört tane yumurtlar yatar, kimisi on beş, on altı, on yedi, on sekize kadar gördüğüm oldu. Kuluçkaya yatırmakta da acele etmeyin. Şu an kimi yerlerde yavru var. Yavru çıkaran gazlar var. E, benimkiler hala daha yeni yumurtaya başlayacak. Acele etmeyin. Zamanı geldiği zaman hepsi yumurtlayacaktır, çiftleşecektir, yatacaktır. Yani bölgeye, yere, sıcaklığa göre, beslenmeye göre hepsi fark ediyor. Birazcık sabredelim. Artık zamanı geldi. Bugün yarın artık çiftleşemeyenler çiftleşir, yumurtlamayanlar yumurtlar.
E, yatma zamanı gelenler de inşallah yatacaktır. Gene görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz.